Dinamik analizde devreye giren kütle, e, COMOSYS tarafından e, birçok kaynaktan otomatik olarak hesaplanabildiği gibi e, istenirse düğüm noktalarına ekstra e, kütleler de tanımlamak mümkündür. Örneğin e, burada gördüğünüz boşluğa bir ekipman oturuyor ve e, bu ekipman e, buradaki düğüm noktalarına basıyor olabilir ve o ekipmanın kütlesini temsil etmek üzere o ekipmanın kütlesi buradaki düğüm noktalarına paylaştırılabilir. E, bunu şimdi e, düğüm noktalarına kütle nasıl tanımlanır e, ve atanır onu öğreneceğiz. Öncelikle buradaki e, ekipmanımızın oturduğu yeri bir görelim. Evet. Tanımlanan yüklerden belli oluyor. E, bu düğüm noktalarını seçiyoruz. Kütle tanımlamak istediğimiz düğüm noktalarını seçiyoruz ve e, analiz e, girdi araçları adlı araç çubuğunda bu en solda bulunan bu ters sarkaç şeklindeki ikona tıklıyoruz. Yani bu komutu çalıştırıyoruz ve e, düğüm noktası kütle tanımlama diyalog kutusu görüntüleniyor. Burada e, dikkat edilmesi gereken en önemli husus e, birimler. E, kütle birimi e, Comosys'te kullanılan birimler kuvvet ve uzunluk birimi olduğu için aslında kütle birimi bağımlı bir birim. Yani seç, seçmiş olduğunuz kuvvet ve uzunluk birimine göre değişiyor. Eğer kütleyi ton cinsinden girmek istiyorsanız burada kilonewton ve metre seçmek e, gerekli. Kilogram olarak girecekseniz e, burada Newton ve metre seçebilirsiniz. E, bu birimleri e, F eşit e, M çarpı A denklemine koyduğunuzda zaten otomatikman e, kilogram veya az önceki örnekte de ton birimleri ortaya çıkıyor. Diyelim ki ton e, ve bu ekipmanın kütlesi on altı ton olsun varsayalım. E, bunu eşit olarak bölüştüreceğim. Ve üç boyutlu bir analiz yaptığım için e, burada tüm e, yönlere, e, yanal yönlere Eşit miktarlar girmek gerekiyor. iki ton. Her bir düğüm noktasında iki ton e, kütlemiz var ve e, bu her üç yönde de etki ediyor. E, kütle e, atalet momentini kullanmıyoruz. Bu ancak e, rigid diyafram gibi şeylerde kullanılıyor ki rigid diyaframda da e, rigid diyaframın e, kütle atalet momenti otomatik olarak hesaplanıyor. Normal şartlar altında bunu kullanmanıza gerek yok. Ancak özel bir analiz yapıyorsanız e, buraya da ilgili birimleri girmeniz gerekiyor. Kütleleri tanımladıktan sonra kütleyi ekle diyerek ekliyoruz ve burada gördüğünüz gibi kütleler e, küre şeklinde, içi boş küreler şeklinde çizildi. Dilersek bu değerleri değiştirebiliriz. Biraz daha arttıralım örneğin. iki buçuk, iki buçuk ve güncelle diyorum. Burayı seçtikten sonra güncelle diyorum. Evet. Tabloda önce e, ilgili satırı seçmek gerekiyor. Daha sonra kapatıyorum. Kütlelerim tanımlandı. Eğer kütleleri görmek istemiyorsam buradaki set görünürlük ayarlarından e, kütle sembolünün çizilmesini engelleyebilirim. Veya tekrar açarak kütleleri görebilirim. Alternatif olarak aynı kütleleri e, yükleri kullanarak da tanımlayabilirdim. E, burada zaten yükler tanımlanmış durumda. İlgili yükleme durumundan, silo yükleme durumundan e, buradaki kütleye çevir ve yükü yüzde yüzünü, yani tamamını kütleye çevir anlamında bir e, değerini girerek, e, bir oranını girerek e, bu kütleleri tanımlamadan da o kütlelerin etki ettirilmesini sağlayabilirdim.